Arkadaşlar ilk balığımızı tuttuk ama bu balık limit altı. Büyüsün de gelsin diyoruz, salıyoruz.
Aferin Ege. Her zaman böyle olur. Limit altı balıkları alıkoymuyor. Hadi buradan balıkçı arkadaşlara bir rast gelsin de.
Rast gelsin herkese.
Hadi. Tamam. Ötekine de geçtik.
Baba salmasaydık keşke ya.
Ya git, şaşırdı o şimdi.
Baba kepçe atayım üstüne kepçeyi.
Ay.
Dur tamam gidiyor. Şaşırdı o ya. Ya hasta o.
Aa, karaya çıktı lan. Aa, ayağına takılmış.
Evet arkadaşlar selamlar. Sazan Avı son durak kampımız devam ediyor. Ekibimizden Azim abi var. Her zamanki gibi. Bugün güzel bir av oldu. İstediğimiz balıkları alabildik. Bugün Azim abi çok şanslı. En çok vuruş ona oldu. Güzel tatmin edici balıklar aldı. Azim abi duygu ve düşüncelerini alalım. Nasıl geçiyor?
Engin Bey, duygu ve düşüncelerim gayet güzel. Bugün tatmin edici şekilde balıklar aldık. Trofe diyebileceğimiz 4-5 adet balığımız var. 4 ila 5 kilo. Bugün avlanmanın tadına vardım ilk defa bu sezon. İnşallah bundan sonra da devamı gelir avlanmamızın. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar yanımızda Mestan dayımız da var. Bir tane balık o çekti bizim oltalarımızdan. Yanımıza misafirliğe gelmişti. Evet Mestan abi aldığın balıkta neler hissettin? Sen de anlat bakalım be.
Arkadaşların sayesinde bir balık aldım. Bedava <laughs> bedava balığa konduk ya. <laughs> Ya.
Balığı çekerken ne hissettin? Güzel miydi?
Balık çok güzel vuruş aldık. 4 kilo civarında bir balığımız var. Bugünlük nasibimiz bu kadarmış. Herkese saygılar, sevgiler.
Evet arkadaşlar bütün olta balıkçıların iğnesi keskin olsun. Herkesin işi rast gitsin. Herkes mutlu memnun olsun isteriz. Daha uygun videolarla karşınıza çıkacağız. Güzel kareler yansıtacağız. Selamlar sunuyorum. Rast gelsin.
Hadi.
Şunun şeyini salıver, kalamasını Erdoğan abi.
Konuşun.
İleride.
Görüyorum yanımda.
Aynen verdim. Sağ kayıyor Necmi dayı.
Önünde. Ama balık görünüyor. Karıştı.
Balık ileride Necmi abi.
Karıştı abi bak. Olta karıştı.
Bir dakika Necmi abi.
Heh. Şimdi üstü atlaman lazım.
Yok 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 yok. Gel.
Dur abi bir dakika. Ben aldım.
Gel gel.
Bu ne?
Aha. Bak balık orada.
Evet geliyor. Gel abi. Rastgele tamam. Gel tamam abi. Güzel.
Misineyi de çekiyor.
Çekiyor. Dur dur dur. Amına koydum dur. Kıracağım kafasını şimdi.
Tut bakayım.
Burada 3-5 tane var. Şurayı bir çıkarayım.
İyi de matlamış ha.
Aha.
Dikkat et eline girmesin.
Evet arkadaşlar, bir vuruş daha aldık.
Yine gel.
Döndü döndü Necmi abi gel.
Görüyorum ya göremiyorum.
Gel bu yana geliyor gel.
Bu yana döndü bak gördün mü? Gezdiriyor. Alttan gir. Alttan gir abi.
Gireceğim abi.
Alttan gir geliyor. Evet iyi. Evet. Güzel bir vuruş.
Asılmasından belliydi ya.
Güzel bir daha geliyor abi sağa. Gel abi gel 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 gel.
Top sende Necmi abi.
Geliyor abi. Evet.
Top sende Necmi abi.
Tamam top bende sen getir.
Ay maşallah. Oh. Güzel balık.
Ben de ya ben bir seferde onu ben malzemeyi bana ver.
Ama bendeki gibi yapmıyorum. Necmi Topal iş başında demiyorum.
Ya kamerayı almadı aldın mı?
Ege, belki çek bakayım sen beni şöyle. Tut oğlum, beni çek. Elini parmaklarını sakla.
İkinci saçak kaldı içinde.
Yok yok kalmaz. Kaçmaz kaçmaz, ben kaldırırım onu.
Oh, hemen.
Engin kaçmaz o. Sen balığı al yeter ki onları biz çıkarız.
Dur bakalım şöyle bir geçelim.
Heh.
Fotoğrafını bir çekin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güzel bir pullu balık. Aşağı yukarı 4 ile 5 kilo arası diyelim. Güzel bir basış yaptı.
Necmi abi, bunu sen çantaya koy şimdi.
Bugün avımız güzel geçiyor.
Allah Allah, olmaz ya.
Alır alır. Olur.
Bu 6. balığımız.
Olmaz ya.
Olur dedim mi olur. Hiç lafı bile olmaz.
Herkese rast gelsin.
En çok sensin. Sen hak etmişsin.
Herkesin iğnesi keskin olsun. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir av oldu. Birbirinden güzel balıklarla karşı karşıya geldik. Azim abiye çok teşekkür ediyoruz. İyi bir av çıkardı. Azim abi her zaman ekibimizden güçlü bir ekip. Hiçbir zaman balıklarında boş kalmaz. Oltaları sürekli çalışır. Bize de güzel anlar yaşattı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Herkese rast gelsin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiler ve saygılar. Esenle kalın.